Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, TÜSİAD iklim krizi ile mücadele kapsamında gerçekleştirilen programda Zorlu Enerji Sürdürülebilirlik Müdürü Tamer Soylu ile birlikteyiz. Merhabalar Tamer Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz programa. Program kapsamında bir oturuma katılım sağladınız. Konu üzerinden bir konuşma gerçekleştirdiniz sizlerle. Öncelikle bu konuşmanın genel detayları hakkında kısaca bilgi almak isteriz sizlerden.
Çok kısa olarak ifade etmek gerekirse aslında özel sektör olarak işimizi sürdürülebilir olarak yapmanın ötesinde ilave bir katkıda bulunabilmek için özellikle yutak alan yönetimine katkıda bulunabilmek için bunu bir fırsat olarak görüyoruz. Özellikle tür koruma, biyoçeşitlilik, ekolojik denge, sürdürülebilir orman yönetimi için bir kaynak, finansal kaynak sağlanabilir mi? Bunun da özellikle Paris İklim Anlaşması ve net sıfır emisyon yolculuğunda özel sektörün karbon dengelemesi için kullanılabilecek bir araç haline getirilebilir mi? İlgili taraflarla aslında bunları konuştuk. Bu tarafta Orman Genel Müdürlüğü gibi, bu yutak alanların Tarım Orman Bakanlığı'nın Orman Genel Müdürlüğü gibi bu yutak alanların yönetiminden sorumlu olan tarafların bulunduğu, diğer tarafta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan özellikle İklim Daire Başkanlığı'nın bir tarafında bulunduğu, özel sektörün de bir paydaş olarak diğer tarafında bulunduğu bir panel ve raporlama çalışması gerçekleştirdik. Burada asıl amaç iklim kriziyle mücadelede özel sektörün aktif bir biçimde katılımının sağlanması. Biz de özel sektör olarak bu alandaki irademizi burada göstermiş olduk.
Sürdürülebilir enerji yatırımlarını nasıl değerlendiriyorsunuz Türkiye'de?
Biliyorsunuz özellikle son 20 yıldır, özellikle 20-25 yıldır yenilenebilir enerji yatırımlarında ülke olarak çok ciddi atılımlar yapıldı. Ben de kendi çalışmış olduğum kurumda 2022 yılında yapılan elektrik üretiminin neredeyse %99'u yenilenebilir enerji kaynaklarından yapılmış durumda. Bu iklim kriziyle mücadelede çok önemli bir avantaj sağlıyor. Enerji sektörünün değişim ve dönüşümü devam ediyor. Bu doğrultuda toplam Türkiye'de elektrik üretiminin geçen yıl itibariyle yarıya yakını yenilenebilir kaynaklardan sağlandı. İklim kriziyle mücadelede bildiğimiz gibi yenilenebilir enerji kaynaklarının çok önemli bir rolü var. Bu doğrultuda fosil kaynaklardan yavaş yavaş uzaklaşarak yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapmak ve ekosistemi bu şekilde onarmak için çaba gösteriyoruz.
Zorlu Enerji olarak bu alanda çok ciddi projeler de gerçekleştiriyoruz. Kısaca onlardan da bahsetmenizi rica edeceğim sizlerden.
Tabii ki yani bu onarıcılık felsefesi dediğimiz aslında Birleşmiş Milletler'in de onarım çağı olarak ilan etmiş olduğu bu çağda Zorlu Enerji'de hem iklim dostu yatırımlarla yenilenebilir enerjiye yatırım yapmakta, paralelinde de özellikle yaptığımız işi bu dünya için daha iyi şeyler, daha iyi girişimler, daha iyi işler yapabilmek için kurgulamakta. Bu anlamda özellikle Türkiye'deki elektrikli araç şarj altyapısının ZES markasıyla tamamının yapılması da bu girişimlerimizden birisi Zorlu Enerji olarak. Sadece yenilenebilir enerji ile ilgili elektrik üretimi konusunda bir çaba göstermiyoruz. Aynı zamanda tüm ekosistemin iklim dostu girişimlerle ve iş yapış biçimiyle dönüştürülmesi için de bir rol üstleniyoruz Zorlu Enerji olarak. ZES, elektrikli araç şarj altyapısının kurulması, keza yine Türkiye Otomobil Girişim Grubu'nda Zorlu Holding'in almış olduğu rolle elektrikli araç ekosisteminin geliştirerek ulaşımdan kaynaklanan emisyonların önüne geçilmesi için çok önemli roller üstlendiğimizi düşünüyoruz Zorlu olarak ve Zorlu Enerji olarak. Bu doğrultuda da bu onarıcılık, ilave katkı değeri yaratma noktasında stratejimizle hareket etmeye devam ediyoruz.
Tamer Bey, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için. Buradan son olarak Fuar Dergi ailesine kısaca mesajınızı da öğrenmek isteriz.
Sürdürülebilir dünya için hep birlikte çalışalım.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.